Doğamda kötülük yok. Sadece bana yapılanlara karşılık verdim ve aslında yaptıklarımı bilerek yapmış olsam bile yine de kötü biri sayılmamalıyım. Farkına bile varmadan düştüm bu durumlara. Oysa bana kötülük edenler bilerek yaptı bunları.
Aliçom. Aliçom ben geldim. Korkuttun mu? Özür dilerim. Kitabın düştü, kirlendi. Sen sevmezsin. Konuşmayacak mısın benimle? Peki dinler misin? Hiç değilse yani ben anlatsam, çünkü benim anlatmam lazım. Hani ben belki geç kalmış olabilirim ama yani anlatabilseydim daha öncesinde o kadar çok anlatmak istedim ki aklın almaz Aliço. Eğer ben bağıra çağıra söylemek istedim. Ben İdris Koçovalı'yım.
Dinlemeyeceğim, dinlemeyeceğim, dinlemeyeceğim. Olmadı, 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 olmadı. Dinlemeyeceğim, dinlemeyeceğim, olmadı, olmadı. Duymadım, duymadım, ben duymadım, duymadım.
Ben ne olur.
Hayır, hayır, olmadı, olmadı, olmadı. Bilmeyeceğim, bilmeyeceğim, olmadı, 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 olmadı.
Aliço, ben yaptım.
Olmadı, olmadı, hayır. Duymayacağım, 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 duymayacağım.
Nedenini bir bilsen.
Bilmeyeceğim. Ne dediğini bilmeyeceğim. Hiçbir şey bilmeyeceğim. Ben bilmeyeceğim. Bilmeyeceğim, ben bilmeyeceğim. Olmadı. Olmadı, olmadı.
Ah. Affet Aliço'm, affet. Affet Aliço'm. Affet. Aliço'm.
Aliço'm git buradan. Biliyorum benimle konuşmuyorsun. Ama beni dinlemek zorundasın. Bu işin sonu iyi değil. Git buradan. Seni çok özledim Aliço'm.
Ha, Aliço. Ne oldu, bulabildin mi şey?
İzin vermedi. Yamaç izin vermedi.
Yamaç izin vermedi.
Git dedi. Bana git dedi.
Güzel. Güzel. Sağ ol Aliço. Sağ ol.